İşin bitti böcek yiyici. Gel buraya. Ha ha.
Yapma.
Yaptım haha.
Olamaz. Şimdi kim yaptı?
Ben yaptı. Aha. Gel buraya. Çin kimmiş o kim ya bilmiyorum ben ha ha. Sen de gel kim? Ha ha ha. Bana katılacak mısınız?
Hair.
Minik bebe gel buraya.
Benimle dalga geçme bunu.
Oha minik bebe ne yaptın?
Ha ha ha.
Al sana haha gör bunu.
Olamaz.
Herkes gelsin haha. Dünya benim olacak. Neyse. Bana katılacak mısınız? Tamam.